Selam arkadaşlar. Bugün aldığım bazı takımları göstereceğim. Bir takım tornavida seti. 7 adet düz ve yıldız tornavidalar. İzeltaş'ın tornavida takımı. Daha sonra bir küçük lokma seti. 13'ten 4 ile 13 arası. Cırcırı uzun ve kısa kolu var. Bildiğimiz altı köşeli lokma seti. Daha sonra tors alyen dediğimiz T20 ile T60 arası lokmalı alyenler. Yine bunlar da İzeltaş'ın. Bu da İzeltaş marka. Daha sonra 9 parçalık bir yıldız alyen seti. Tabi dişi alyen seti bu. E10 ile E24 arasında. Altı köşeli bir onlu alyen setim var. Bunu da yine İzeltaş'tan aldım. Daha sonra şöyle bir arakol var. Ağır lokmaların mafsallı arakolu diyebiliriz. Şöyle mafsal şeklinde. Siyah olması darbeye, titreşime karşı dayanıklı olduğunu gösteriyor. Daha sonra bir tane de sentil var. Kutuyu açmamıştım galiba. Bir adet de ayar sentili var. Hepsine yaklaşık 800 TL gibi bir para vererek aldım. Tabi kaliteli markalar. Şu 9 parçalık set Rico'nun bu arada. Rico'nun orijinal seti. Diğerleri İzeltaş. Evet. Genelde İzeltaş hepsi. Bu da İzeltaş marka. Teşekkürler arkadaşlar. İyi günler. Yani almak isterseniz bir fikir sahibi olun diye bu videoyu çekmek istedim.